Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Özellikle banka borçlarından kaynaklı olarak 3 ay tazyik hapis cezaları veriliyor. Bu cezalar karşılığında yatıp cezayı bitirdikten sonra çıkan insanlar da doğal olarak çıktığımda borçlarım silinir mi? Bu soruya yanıt aramaya başlıyor. Öncelikli olarak tazyik hapsi bir ceza değil arkadaşlar. Mahkeme kararına verilmiş bir mahkeme kararına uyulmaması sonucunda bu karara uyulması için zorlayıcı bir sebeptir. Zor kullanma ya da baskı yapma anlamına gelir. Tazyik hapsi mahkeme kararının örneğin nafaka ödenmemesi, ayrılık sonrası çocukların gösterilmemesi ya da çocukların iletişim kurulmasının engellenmesi ya da bankalara olan borçların ödenmediği süreçte avukatlar tarafından borçluya imzalatılan taahhüt sonrası kişinin halen ödemekte imtina ettiği durumlarda verilmiş bir durumdur. Burada tazyik hapsi 6 aya kadar verilebilmektedir. Arkadaşlar, tazyik hapsi bir ceza değildir. Sadece yaptırımdır. Burada borcun ödendiği zaman ya da işte nafaka borcunun ödendiği zaman ya da çocukların iletişim kurulmasına izin verildiği andan itibaren söz konusu hapis sona erdirilir ve kişi tahliye edilir. Bu durumu örnekle açıklayabilirsek eğer, özellikle bankaya olan kredi, işte kredi kartı borcunu ödeyemeyen insanların 90 günlük süre zarfı sonunda dosyaları avukatlara teslim edilir. Avukatlar da söz konusu borçluya ulaşır ve borcun ödenmesini ister. Burada avukatın size yaklaşımı çok daha farklı olabilir. Özellikle borcun ödenmesi için sizden taahhüt ister. Birçok kişi bu taahhütün ne anlama geldiğini bilmediği için imzalar. Bu aşamadan sonra yine borçlu borcunu ödemekten imtina ediyorsa vadesi geldikten sonra yapılan itiraz sonucu bu kişiye tazyik hapsi verilebilir. Burada hapis cezası 3 ayla 6 ay arasında, en fazla 6 ay verilebiliyor. Ancak söz konusu dosyayla ilgilidir bu hapis cezası. Başka bir dosyadan dolayı hapis cezası tekrar alınabilir. Ancak aynı dosyadan dolayı tazyik cezası almanız mümkün değildir. Özellikle banka borcundan dolayı hapse girdiniz, 3 ay yattınız ve çıktınız. Bu aşamada söz konusu borçlarınız silinir mi? Hayır, hiçbir zaman silinmez. Aksine daha çok artar, hatta katlanır. Özellikle faiz ve masraflarla birlikte çok daha büyük bir borç külfeti altına girebilirsiniz.
Tazyik hapsi ile ilgili kişi ilk kez karşılaştığında özellikle hapse girdikten sonra burada daha çok bilgilenmeye başlar. Zira etrafında birçok kişi aynı suçtan muzdariptir. Hatta daha ağır suçları olan kişiler vardır. Bu yüzden konuya daha ayrıntılı olarak bilgi edinmeye başladığı gibi bundan sonraki süreçte de çok daha doğru adımlar atmaya başlarsınız. Tazyik hapsiyle ilgili hususlar İcra ve İflas Kanunu'nun 343 ile 344. maddelerinde ayrıntılı olarak işlenmiş. Buradan da konuya daha mevzuat bakımından da bakabilirsiniz. Tazyik hapsinde nafaka ödememenin cezası 3 ay veriliyor arkadaşlar. Burada nafakayı ödediğiniz zaman da hapse girmiş olsanız dahi çıkabiliyorsunuz. Ama en fazla tazyik hapsi 6 ay süre ile sınırlı. Bunun yanında bu aslında ceza değil, yine tekrarlıyorum. Mahkemenin vermiş olduğu karara muhalefet ettiğiniz için bir yaptırımdır. Söz konusu tazyik hapsiyle ilgili olarak konuya itiraz da söz konusu. Eğer burada haksız yere size yapılan bir itirazdan bahsediliyorsa 7 gün içerisinde itiraz etme hakkınız var. İtirazınızı da icra ceza mahkemesine yapıyorsunuz. Burada itiraz yazılı olarak yapılması gerekiyor. Ona göre de bir karar çıkıyor. Arkadaşlar, finansal sorunlar ve diğer hukuksal sorunlarla ilgili tüm hususlarda mağdur olmamak adına özellikle hukuki destek alınması gerekir. Burada yetkili avukatlardan ayrıntılı olarak destek almak sizin önünüzü açarken birçok mağduriyetlerinizi de engellemiş olacaktır. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.